Merhaba arkadaşlar, Materyay kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle 8. sınıf matematik ders kitabımızın 220. sayfasındaki şu kısa alıştırmayı çözümleyeceğiz. Bakıyoruz arkadaşlar, iki soruluk bir alıştırmamız. Aşağıdaki üçgenlerin iç açıların ölçülerini büyükten küçüğe doğru sıralayınız demiş. Şimdi arkadaşlar kenarlarımızı yazarsak AC 7, AN 8 ve CN 10'muş. O zaman arkadaşlar en küçük açımızdan başlayacak olursak N açısı en küçük açıdır. Sonrasında arkadaşlar çünkü karşısında en küçük kenar bulunur. Sonra C açısı gelmekte. C açısı ortanca açımız ve en büyük açımız ise görüldüğü gibi onun karşısındaki açı A açısıdır. Diğerine baktığım zaman arkadaşlar MU 9'muş. UZ 12 santim ve burası 15 santim. O zaman en kısa açımız Z açıdır. En küçük açımız. Sonrasında M açısı gelir ve en büyük açımız ise U açısı 15'in karşısındaki açıdır. Daha sonra arkadaşlar NA açımız 8, AR açımız 9 ve NR açımız 8'miş. O zaman bizim A açısı ile R açıları aynı santimetrelere sahip olduğu için karşısındaki kenar birbirine eşittir. Fakat N açımız diğer açılardan büyük olacaktır. Çünkü karşısında 9 santimetre var diyoruz ve böylece kenarlarımızı sıralamış, açılarımızı pardon sıralamış olduk. Aşağıdaki üçgenlerin kenar uzunluklarını küçükten büyüğe doğru sıralayınız demiş. Şimdi arkadaşlar hemen verilmeyen açıyı tespit etmek için şurada iki açımızın toplamını biliyoruz. 9, 2, 11, 6, 7, 13, 1 de elde 14, 141. Şimdi arkadaşlar 180'den 141'i çıkardığımız zaman 39 kalacağını söyleyebiliriz. 39 derece bura ise kenar uzunluklarını sıralamamız istermiş küçükten büyüğe doğru. O zaman en küçük kenarımız 39'un karşısında olan Ö kenarı. Sonraki küçük kenarımız 69'un karşısındaki Y kenarı, O, Ö, Y ve en büyük kenarımız 72'nin karşısındaki N kenarı olacaktır. Sonrasında arkadaşlar SIM üçgenine baktığım zaman 38 ile 55'in toplamı 93 yapıyor. Sonrasında arkadaşlar Diğer açımızı bulmak için 180'den 93'ü çıkardığım zaman 87 kalmakta. 87 bu açıların en büyüğü olduğu için S en büyük kenarımız oluyor. Sonrasında 55 büyük geldiği için ortanca kenarımız 55'in karşısı ve I kenarımız ise en küçük kenardır arkadaşlar. 37 ile 34'ü topladığım zaman 60, 71. 180'den çıkardığımız zaman arkadaşlar 71'i 109 yapmakta. Şu açımız geniş açı 109 derece. En büyük kenarımız böylece E oluyor. En küçük kenarımız ise 34'ün karşısıdır. 37'nin karşısı F ise ortanca olacaktır diyoruz ve böylece 220. sayfadaki alıştırmaları tamamlamış oluyoruz. Materyal kanalını beğenerek takip etmenizi diliyorum arkadaşlar. Diğer sayfalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.